Arkadaşlar merhaba, elimde Piranha marka kablosuz F M transmitter var. Ee, bunu dört Haziran'da A yüz bir'den otuz beş T L'ye aldım. Cihaz F M transmitter dedik. Peki bu cihaz ne işe yarıyor? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Aracınızda A U X girişi olmadığını düşünün. Radyonuzda, yani müzik çalarınızda da Bluetooth desteği yok. İşte burada bu arkadaş devreye giriyor. E peki size bu nasıl yardımcı oluyor? Çakmaklık girişine takıyorsunuz. Bu arkadaş herhangi bir frekansı seçip o frekansı absorbe ederek, yani iptal ederek kendi yayınını devreye sokuyor benim bildiğim kadarıyla. Yani yüz yedi nokta yüz iki nokta yedi diyelim. yüz iki nokta yedideki frekansı kısıp bunun içerisindeki vericiyi ortaya koyuyor. Siz de Bluetooth'la bağlandığınız zaman istediğiniz müziği vericiye aktarmış oluyorsunuz. Performans açısından gayet de güzel bir cihaz. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi isterseniz direkt kutu üstündekilerden başlayalım. Burada bir tane Bluetooth işareti görüyoruz. Bluetooth kablosuz bağlantı demiş. Telefonla görüşme ve müzik dinleme demiş. F M transmitter, U S B şarj ve müzik. T F kart girişi mevcut. Yani S D kart içine müzik atıp da kullanabilirsiniz. Harici kaynak girişi, A U X'tan bahsediyor. Arkadaşta bir tane A U X girişi mevcut. Yani Bluetooth'la değil de ben çakmaklık girişine takıp telefonuma da A U X kablosu bağlayıp müzik dinlemek istiyorum abi diyorsan senin için uygun bir cihaz. Dahili mikrofonu var. Android ve Apple cihazlarıyla da uyumlu demiş. Arkasına bakacak olursak yine aynı ibareler. Burada güzel bir Photoshop'lu görüntüsü var Piranha markanın. E şimdi kutu içeriğine bakalım hemen. Şöyle cihazımızı alalım. Kenara koyalım. İçindekine bakalım. Burada tabii ki de bizim okumayacağımız bir kitapçık çıkıyor. Burada bir tane A U X kablomuz var. Dediğim gibi A U X kablosuyla da kullanabilirsiniz. Şunları hemen bir kenara çekeceğim. Şunu poşetinden çıkaralım. Evet, biraz komik bir tasarımı var ama modern bir tasarımı var. Evet arkadaşlar, üstündeki tuşlara gelecek olursak. E, ileri ve geri tuşumuz mevcut. Çağrıyı cevaplama ve e, reddetme gibi tuşlarımız fonksiyonel olarak bir tane de burada kanal tuşumuz var. İçinde dahili olarak yüz iki nokta yedi çıkıyor kanal. Siz bunu dilerseniz basılı tutarak da e, kanalı değiştirebilirsiniz. Atıyorum doksan, seksen herhangi bir kanala geçiş yapabilirsiniz. Üzerinde de bir tane U S B iki sıfır portu var. Buradan da telefonunuzu, tabletinizi, artık hangi cihazınızı bağladıysanız onu şarj edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, cihaz bu şekilde. Cihazda dediğim gibi burada A U X girişimiz mevcut.
Bir tane de S D kart slotumuz mevcut. Dilerseniz S D kartınızın içine müziğinizi atıp buradan da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kutu içeriği bu kadar. İsterseniz şimdi arabada bir test kısmını yapalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Performans açısından çok beğendiğim bir cihaz. Daha doğrusu bugün aldım, bugün kullandım, beğendim ve çok memnun kaldım. Yani on üzerinden altı ya da yedi verilecek bir cihaz kesinlikle. Fiyatına göre, fiyatına göre puan verecek olursam on üzerinden on veririm. Evet arkadaşlar, dilerseniz şimdi arabada test kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, araca geçtim şimdi. Cihaz elimde. Hoş, benim aracın aux, daha doğrusu çakmaklık girişi çok saçma bir yerde olduğu için kendisi arkadaş. Bunu biraz yamuk takacağım. Şöyle. Evet. Şimdi size birkaç püf noktadan bahsedeceğim. Şimdi arkadaş, e, görebiliyor musunuz? yüz nokta beş frekansında. Şimdi radyomuza geldiğimiz zaman sesi kısayım. Kıs kıs kıs. <laughs> Telif yemeyelim şimdi durduk yere. yüz yedi nokta beş. Şimdi frekans aramanız gerekiyor. Şimdi diyelim sizinki, e, yüz, yüz de değil. Bu bayağı geriye gitti şu an. <laughs> Yine aynı yeri buldu. Bir saniye. Diyelim yüz altı nokta altıda sizinki. Şu an muhtemelen yayın yapıyor olacak şu şekilde. Siz bunu yüz yedi nokta beşe getirdiğiniz zaman şu an bu buna bağlı olmuş oluyor. Herhangi bir şekilde telefondan bağlamanıza gerek yok. Şu arkadaş verici yüz yedi nokta beşe bir yayın veriyor. Buradaki arkadaş da onun yayınını alıyor. Şimdi biz bu cihazı nasıl kullanacağız? Telefonumuzu şu şekilde açalım. Şunu parlaklığını kısayım birazcık. Şimdi Bluetooth'a geliyorsunuz. Bluetooth'ta Piranha markayı bulmanız gerekiyor. Ben sizin için tekrar bağlanacağım. Burada Piranha ibaresini göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Piranha yazısı. Piranha'ya basacaksınız. Normalde bir ses gelmesi gerekiyordu. Ben size tabii o sesi açamadım. Yani hala müzik çalıyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane telifsiz müzik buldum. Size tavsiyem sesini fulllemeyin. Sesini fulllediğiniz zaman cızırtı yapabilir. Bunun önüne geçmek için de telefonunuzdaki işte ses açma kısmı dışından yani iki tane, yani yüzde seksen gibi bir, e, rakamda bırakın ses seviyenizi. Şimdi açalım müziğimizi. Şöyle bakalım.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done.
Oh, I am restricted, fixed upon the web. I
Arkadaşlar genel olarak müzik kalitesi tabi aracınızdaki hoparlöre göre değişir ama bu cihazdan aldığınız performans kesinlikle çok iyi. Yani ben kesinlikle tatmin oldum cihazdan. E, otuz beş liralık fiyatına göre kesinlikle performans çok iyi. Dilerseniz şimdi bir de A U X'la bağlayalım. Bakalım A U X'la nasıl bir sonuç verecek? E, farklı bir sonuç verecek bilmiyorum. Bakalım hemen. Şimdi cihazımızın hemen şu alt kısmında olması lazım. Şurada bir giriş olacak. Tabii bunu ben bulamıyorum şu an. Aynen. Şöyle taktım. Biraz ittirdim cihazı. Ee, sanırsam A U X'la bağlayacaksanız Bluetooth'u kapatmanız gerekiyor. Ben denedim, olmadı. Bir de şimdi kabloluyla böyle deneyeceğim. Şu arkadaşı tutturabilirsem. Şöyle yapayım en iyisi. Şimdi A U X kablosunu bağladık.
Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent.
Arkadaşlar A U X kablosuyla sanki biraz cızırtı yapıyor gibi. O da sanırsam ya ben yanlış düşünüyorum ya da kablo kalitesinden de olabilir. Yani onu çok bilemeyeceğim. Ama dediğim gibi kesinlikle cihaz eğer aracınızda A U X girişi yoksa ve radyonuz Bluetooth desteklemiyorsa kesinlikle ve kesinlikle önerebileceğim bir cihaz. Ben açıkçası bunu almadan önce şunu düşünüyordum. Benim aracımda şurada A U X girişi mevcut ama A U X girişi şu anlık kullanımda değil. Aparatını alıp takmam gerekiyor. E, bu aracın da neredeyse A U X kablosu, e, yüz T L civarında bir şey. Ben ise otuz beş liraya derdimi çözmüş oldum. Müziklerimi de dinleyebiliyorum. Çok da harika sonuç alıyorum. Kesinlikle önerebileceğim bir cihaz. A yüz bir'de bulabilirsiniz. dört Haziran bugünden itibaren marketlerde satılıyor olacaktır. otuz beş liralık bir fiyatıyla şu küçük arkadaş. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.